Daha yeterince duygularınız şey değil.
Ben seni eşelemiyorum, köşelemiyorum. Hani bizde Çorum'da bir laf vardır, eşelemek diye, yani ararsın, ararsın, ararsın.
Aynen. Evet.
Hani ben seni bakmıyorum neyin kötü neyin iyi. Ben seni bütünüyle alıp sevmişim.
Evet.
Sen de biraz abi biraz tanıyana kadar bir derine inme. İlla ama bak bana şunu diyor. Sen diyor beni bu kadar iyi tanımadan o zaman benim sevmeyeceğim bir cümleleri, kelimeleri kullanarak sen beni nasıl sevdin? Abi sevmek için bir sebebe ihtiyaç yok ki.
Evet.
Seven seviyor.
Sebepsizdir zaten sevgi.
Sebepsiz ya. Aşk nedensiz sevmekmiş diyorlar ya.
Şuyunu sevdim, buyunu sevdim diyemezsin ki. Seversin, sadece seversin yani.
Bir burukluk var sanki Gökhan konusu olduğunda. Bak Ayça da öyle, depresyonda gibi kızlar ya.
Ayça da hiç konuşmuyor. Ayça da sessizce gözlemliyor. Ona da dikkat ettim. Onun da var kafasında bir şeyler de.
Hayır düşünüyor, bir kırgınlık, bir burukluk var yani.
Bir şey ne
Kızları ne
Belki de sağ
yapmam lazım diyor.
hale sokmuş adam.
gösterip sol vuracak. Şu saatten sonra beklerim. Belki de hayır abi ben Ayça ile devam edeceğim diyecek belki de. Hayır ya anlayamıyorum.
Yani
Adamın bir sonraki
Benim
yüzünüzden düşen bin parça.
hamlesini çözemiyorum.
aklımdan geçen sadece Gökhan'la konuşmak. Hani sen Rabia'dan hoşlanıyorum diyorsun. Hala unutamadım diyorsun. Ama ne <clears throat> Aycan'ın önüne de benim önümü kesiyorsun. Ben seni beni öp dediğimde öpüyorsun. Aycan'a ellerine yemek yediriyorsun. Ya ne yapmaya çalışıyorsun? Konuşmak istiyorum sadece Gökhan'la, o kadar. Bir insan istemiyorsa zorla zaten gidemezsin. Hani çabalarsın, uğraşırsın da nereye kadar uğraşacaksın? Adam istemiyor. Zorla mı? Diyorlar ya zorla güzellik olmaz.
Sen erkekler evine istediğinde git. Sen de içindekini şey yap. Ben abi Rabia ile olacaklarsa da olsunlar. Mutlu oluyorsa da onunla olsun. Ben illa zorla bana gelsin demiyorum.
Belki tekrar deneyecek. Hani içinde kaldı ikisi. Ama bakacaklar ki gerçekten olmuyorlar. Olamıyorlar.
Olmayacak.
O zaman komple kesip atılır. Anladın mı? İkinci seferde komple kesip atıp yoluna bakar. Belki de öyle bir şey olacak.
Ama Gökhan diyor.
Bilemem.
Ama Gökhan yani o kadar laftan sonra Rabia nasıl tekrar bir araya gelecek? Rabia o kadar lafı yedikten sonra nasıl tekrar bir daha Gökhan'a dönebilecek? Çok yani basit. Yürü git seni istemiyorum ya ben de seni istemiyorum değil bu kelimeler.
Öyle yok mu dışarı?
Daha ağır.
Ama insanlar ayrılıkta birbirlerine neler söylüyorlar. Bir bakıyorsun gene bir arada görüyorsun.
Ama işte insanlar birbirine ayrıldıktan sonra tanırlar.
O doğru.
Ayrılık anında tanırlar.
Aynen o doğru. O ayrılıkta çok dikkat etmen lazım ki her dediğine söylediğine. İşte.
Şimdi mutlu. Tabii mutlu olur.
Şimdi ben ağlarsam başlarım susmam. O yüzden tutuyorum kendimi hiç. Susmam yani.
Sen o gün vazgeçtim dediğinde de ben çok inandırıcı bulmuştum ama. Ben yapamıyorum dediğinde.
Vazgeçmezdim de vazgeçmemiştim zaten. Vazgeçmişim neden bir sebep yoktu. Bana seni istemiyorum dememişti. Deseydi vazgeçerdim.
Ben de hep onu dedim. Gökhan bana seni istemiyorum dediği an, hatta birinde sen de vardın bunu söylerken. İstemiyorum dediği an ben gurursuz bir kadın değilim, gitmem demiştim.
Kimse değil yani Aycan.
Kimse değil ya.
Ayşe de değil, Fatma da değil.
Böyle bir süre sonra şey hissediyor kadın kendini. Yeter hani hep ben öyle görünüyorum. Hani bu adam hiç mi bir şey hissetmiyor diyorsun.
Ailem bana ne diyor biliyor musun? Tam sen diyor artık ne yapıyorsun? Programa girdin gireli de sen ne yapıyorsun diyor ya bana. Artık kavga etmemi tartışmam olay değil.
Aynen.
Benim bir erkek için sürekli bir şeyler böyle düşünmem bile, bak ben ona çok bir şey yapmadım.
Hı hı. Hı hı.
Daha fazla şeyler yapabilirdim.
Annen geldiğinde de annenin kafasındaki kişi de Gökhan'dı senin.
Hissedebilirdim.
Belki de biraz o da seni etkilemiş olabilir.
Evet. Ondan sonra hani ben bir şeyler daha fazla yapabilirdim, hissedebilirdim. Ama yani anladın mı? Adam bıçak gibi dün o lafı benim tüm hevesimi kırdı. E diyor daha şey yap, sen benim kalbimi sen alacaktın, sen değiştireceksin. Nereye değiştiriyorsun ya? Evlenene kadar çoktan o tek cümle görülür ama hadi evlendin düşün.
Hı hı.
Adam seninle tek bir cümleyle soğuduktan sonra adamın yanında hep kontrollü.
İşte bunları da adayı olarak sizin düşünmeniz lazım.
Evet.
Hep kontrollü olduktan sonra.
Yarın öbür gün en ufacık bir şeyde bana nasıl davranır kim bilir.
Evet.
Bak şimdi ben bugün göreceğim, tamam mı?
Bunu düşünmeniz lazım.
Bugün ben kesinlikle onu göreceğim. Bizim burada konuştuklarımızda eğer bir vetere verirlerse onun konuşmalarından göreceğim. Mesela Esra, tamam hadi Esra'ya yaptı. Esra'ya yaptığı gibi bana da mı yapacak? Ya da Rabia ile ayrılırken, ama bak yapabilir.
Yok canım, Esra'yı hiç ciddiye almadı. Sen bir tutma.
Ben aynı tutmuyorum ama mesela Rabia ile ayrılırken de kötü ayrıldılar ki bu kızla bir tanıma yolundaydı.
Esra hiç ciddiye almadı.
Şimdi onu bana da mı yapacak? Ben bunu çok merak ediyorum. Ki gerçi dün o Adnan mevzusunu açmasından sonra zaten ben büyük bir hayal kırıklığına uğradım ama şimdi bana ne yapacak? Ben onu merak ediyorum. Ne diyecek yani? Kendisi Şahin için diyordu ya.
Sen tepkini söylemişsin orada, diyeceğini demişsin. Daha ne yapacaksın?
Ondan sonra Şahin için
Demedin mi sen bu konuyla bana niye geliyorsun ki de? Bana bu konu benim için kapanmış, Adnan için kapanmış, Didem için kapanmış.
Didem bak.
Sen niye tekrar bana bu konuyla geliyorsun? Ben seninle yeni bir başlangıç yaptım de.
Bak Didem nasıl biliyor musun? O an düşünsene adamın gözüne bakıyorum.
Böyle söyle.
Adam onları derken düşünsene hiç beklemediğin biri. Ya sevdiğin adam sana o konuyu açın böyle kaldım.
İşte kaldığın için o da zannediyor ki ha demek ki orada çat yapıştıracaksın sözünü.
Ben o kalma muhabbeti de nereden geliyor? Aslında bunu kendisi çok iyi biliyor. Dün Gamze ederken Şahin'i savunurken şey dedi.
Hı hı.
Bu adamın dedi dili dişi tutulmuş.
Ha. Hı.
Ha.
Adam sana hatanı bile söyleyemiyor dedi.
Sen öyle mi oluyorsun onun yanında?
Benim de tutuldu. Öyle oluyorum. Abi ben iki kelimeyi bir araya getiremiyorum ya. Al bakıyorum ya.
Burada bülbül gibi şakıyorsun ya.
Evet.
Şu hislerini gidip onun yanında söylesen bir sıkıntı yok.
Söyleyemiyorum. Niye biliyor musun? Bu cümleye gelene kadar 1000 tane kusurumu bulurdu benim.
Anladın mı? Hani o solucan muhabbeti var ya senin o dediğin.
Aynen. Kazmayacaksın o toprağı yani. Gerek yok. O kazıyor ama.
Onu çoktan bulurdu ve ben bu cümleni bu şekilde konuşamazdım. Adamın yanında rahat konuşamıyorum. Niye rahat konuşamıyorum biliyor musun? Adam her şeyden bir nem kapıyor, kıl kapıyor abi, ben buyum ya. Ne diyeyim yani bu?
O zaman yani benimsemek istemiyor, sevmek istemiyor.
Evet. Evet istemiyor. Doğru. Gamze sana hak vereceğim. Özellikle Gökhan konusunda hiç aklıma gelmezdi ama şu anki söylediğinde çok haklısın.
Canım
Demek ki benimsemek istemiyor kardeşim. İstemiyor.
yani hayatına
Ben kendimi zorla hissedecek bir kadın değilim. Hayırdır ya?
Bak bir adam kapalıysa sevmek istemesi lazım. Onun da artık birini gerçekten bir insanın sevmeye açık olması lazım. Yeni bir ilişkiye, yeni birinin sevgisine.
hatasıyla, kusuruyla kötü bir insan bile olsa sevgi öyle bir şey ki onun kötü olduğunu bile görmüyorsun.
Aynen.
Hatalarını kapatıyorsun.
Aynen. Tabii canım
Evet.
Sevgi öyle bir şey.
görmezsin ki.
Ya çok kötü bir insan bu insanlara zarar veriyor. Yani çok tehlikeli biri diyorsun ama gönlün onu istiyor. Onun o tehlikeli kötü olduğunu görmüyorsun. Böyle aşklar da var, böyle sevgiler de var.
Var canım.
Ama adam bak ne diyor, her şeyden nem kapıyor diyor. O zaman benimsemek istemiyor, kendini açmak istemiyor. Niye karşındaki insanın psikolojisini bozuyorsun? Niye duygularıyla oynuyorsun? Günah.
Ama bu iş böyledir canım. Üzeni seversin. Seven sevilmez. Üzen hep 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 üzen sevilir.
Bak ben Aykut'u bırakmamın en büyük sebebi samimiyetsiz ve yüreksiz, kararlı değil. En ufak bir şeyde hemen arkasını çekip gidiyor. Kusura bakmayın da ben kimsenin egosuyla, nazıyla, kaprisiyle, tribiyle uğraşamam.
Bir şey söyleyeceğim. Sizce sen demiyorum. Aykut olayı ne olacak? Ayça Ayça diyordu. Mehtap'ı kırmızı odaya çağırdı.
Hiç parmağını oynatmıyor. Hiçbir kadın için hiçbir şey yapmıyor.
Ama çağırsan olacak ki ama.
Ben hiç gelemem. Hiç bir erkeğin peşinde koşacak konumda bir kadın değilim ben zaten.
Zaten beni Kırmızı Oda'ya Gökhan'dan başkası çağırmasın. Orası özel. Millet orayı yol geçeni gibi kullanıyor. Her önüne gelen oraya çağırıyorlar.
İşte böyle.
Kırmızı Oda özel bir odadır.
Aynen.
Aynen.
Herkes çağrılmaz ki oraya.
Ben de öyle düşünüyorum.
Zaten gel evde konuş, konuşmak istiyorsan. Kırmızı Oda'ya değil.
Mesela Aykut benim için parmağını oynatsaydı, sen nasıl dans ediyorsun gelseydi, bana hesap sorsaydı, ben seninle bir yola girecektim deseydi, bir şey deseydi, işte gelecektim de, ha ya ama bu böyle böyle insanları tanıyorsun, verdiğim karardan da hiç pişman değilim.
Sen onu bekledin değil mi Gamze?
Yani Ayça'ya koruma veriyor, bana koruma veriyor, Mehtap'ı odaya çağırıyor, kızla konuşuyor. Hepiniz benim ismimi söylüyorsunuz, benim için bir şey yapmıyorsunuz. Sen ne yapıyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi ama ben Aykut'un böyle hareketler yapacağı bak aklımın ucundan geçmezdi.
Aklına gelmezdi değil mi? Bizim de gelmezdi.
Sen bizim Aykut ya.
Maymun gözünü açtı.
Bizim o sessiz Aykut var ya ilk bir ay Aykut hiç konuşmuyor. Aa Aykut burada mısın? Dediğimiz Aykut.
Evet.
Kız onu ben bile dedim ya geldiğimde gala günü. Bu dedim konuşmayı biliyormuş.
Aykut yine yok ama. Yine yok. Bak ruhsuz bir adam. Kimse için hiçbir şey yapmıyor.
Şimdi görsen bu haftadan sonra var mı yok mu? Korudunuz, kolladınız hep adamı.
Ya evet.
Ben bir kere bile ne koruma...
Bıraktım.
Ben ilk hafta adını yazan benim Aykut'un gitsin diye.
Bıraktım. Bıraktım, bıraktım.
Aa.
Çünkü niye? Sessiz hiçbir şey yapamayacağı belli. Ya böyle düşündüm, anladın mı?
Sessiz insandan korkacaksın. Adnan söylüyor.
Böyle bir de kimseyi istemiyor gibi bir tavrı vardı.
Evet.
Hani geldim buradayım ama hani Olursa olur, olmaz. Hani öyle bir tavrı vardı.
Olmazsa olmaz, aynen.
İlk hafta yazan benim. Buna rağmen anıldım adamla yani, bir de düşün.
Hiç üzülmüyorum bile.
Hani ama o yüzden kararını ver.
Yok, hiç hiç.
Öyle bir adam mı tercih ediyorsun? Böyle bir adam.
Bak aklı başında gerçekten ciddi bir erkek olsaydı, hani benim ciddiyetimin herkes farkında burada.
Ne istediğini bilirsen.
Ben gerçekten evlenmek istiyorum. Evlenecek yaştayım. Yani hani her şeyimi yoluna koymuşum, bütün hayatımı.
Ben de öyle.
Yani sen gelirdin bana bir şey söylerdin. Ya ben aslında Gamze diyecektim de, aslında ben onunla bir yola girecektim de. Bak hep askıda bırakıyor, havada bırakıyorsun.
O Aslı, Aslı, Aslı.
Bir şey yap kardeşim. Ya evet ya hayır, bitti. Ortası yok bunun.
Kız ayağına kadar gitti doğru.
Ben
Bir şey söyle artık diyor.
kadınlığımla ondan daha yürekliyim, daha netim ya, daha ne yapayım?
İşte bütün damat adaylarının genelleme yapmayayım da yani birkaç damat adayının yaptığı şey oydu.
Haklı.
Mesela Onur.
Evet.
İşte birisi dedi olmadı.
O da öyle. O da öyle.
O da öyle değil. Hayır o öyle değil. Bak Onur öyle değil. Onur birisine dedi olmadı mı? Koştu. Yani Onur birisine öyle yaptı. Olmadı mı?
Uğraştı.
Uğraştı. Olmadıysa olmadı. Başkası oldu. Oluyor mu? Onun için elinden geleni yaptı.
Evet.
Olmadı mı? Çünkü Onur'un karşısına çıkan bayanlar da hep dedi ki ya evet ya hayır. Hiç onu şey yapmadı mesela. Aycan hayır dedi. İşte Nazlı yaptı. Hani olabilir. İşte Aykut olmasa belki olurdu falan fistan. Ama işte yani bazıları da hani sen de olabilirsin, sen de olabilirsin, sen de olabilirsin.
İşte istikrarsız olunca bir insan
Ya abi sen dışarıda demek ki sen bütün hep bayanları hep öyle mi yapıyorsun?
ciddiye almıyorsun.
Ciddiye almıyorsun.
İstikrarsız olunca ciddiye almıyorsun. Bak bu kız ne?
İstikrar çok önemli.
Semih dedi gitti. Adnan dedim ilk gün gittim.
İstikrar çok önemli.
Anladın mı? Hani istikrar, diğer adaylar tamam belki tam olarak biz şanslıydık istediğimiz gibi birilerini bu.
Aynen, aynen.
Belki Gamze Ayça, belki diğer adaylar tam kafasına yatan birisi belki hala evde yok.
Bak, doğru, doğru. Diğerlerinde istikrar yok, yürek yok.
Acaba olur mular var ya, bir ihtimaller var değil mi? Bir
Her
Ben ne olursa
ihtimal.
zaman bir taraf daha tık yüksektedir arkadaşım.
bak. Bir şey söyleyeyim mi? Ben ne olursa.
Düşükte bir dakika, düşükte gördüğün adayı onu da tanıyayım, onu da tanıyayım diyemezsin.
Sabah eve geldiğimizde buz gibi soğuk havalar esiyordu. Bunun sebebi ise Aycan ve Ayça'nın bir ikilemde kalması, bir erkeğin ona bir ümit verip bir geri çekilmesi ve resmen depresyondalar, resmen psikolojileri bozuk. Burada Gökhan'ın ne yapmaya çalıştığını anlayamıyorum. Bütün kızlar etrafımda olsun. Aa bak işte Gökhan'ın etrafında 3-4 tane kız var. Bunun başka bir açıklaması yok. Ve gerçekten acı çekiyorlar, gerçekten üzülüyorlar. Kırmızı odaya gidiyor ve Gökhan'la Aycan, Gökhan sürekli eleştiriyor. Sürekli bir şeyleri didikler bir şekilde, sürekli iğneleme derdinde. Kadına nasıl davranılır kesinlikle bilmiyor. Ve bu durum kızları, gelinler evini ve bizleri de incitmekte. Aycan'a ve Ayça'ya çok üzülüyorum bu konuda.
Gökhan buraya geliyor ya.
Alın.
Benim içim hopluyor. Ama ben ona göstermiyorum bunu.
Aycan diyor ben de gösteremiyorum diyor. E bu adam diyor ki o zaman ben kimseden bir şey görmüyorum diyor.
Seviyorum diyemiyorum.
Biriniz gösterin söyleyin de o zaman yani.
Ben seviyorum diyemem.
Seviyor musun gerçekten?
Şu an değil.
Hissettiğin şey sevgi mi?
Böyle istek, istek böyle o benle olsun işte ne bileyim el tutuşalım, oturalım, sohbet edelim.
Tam olarak ne? İstek.
Böyle gülelim, eğlenelim. Hani şöyle hem arkadaşım olsun, hem dostum olsun, hem sevgilim olsun, hem babam olsun. Hani en azından biri biterse biri kalır.
Evet.
Bitmez yani bende Gökhan. Her şeyim olsun.
Seninki de güzel bir istek ya. Sen çok yoğun istiyorsun onu.
Mesela babam olarak görüyorum, kocam olarak görüyorum, sevgilim olarak görüyorum, arkadaşım, dostum, sırdaş olur, olur.
İyi bir baba olur mu sence Gökhan'dan? İyi bir baba olur mu?
Şimdi Gökhan çok görmüş geçirmiş bir çocuk. Abi her şeyi yaşamış.
Evet.
Artık ne yaşayacak? Bıkmıştır o.
Bıktığına emin misin?
Bıkmıştır. Semih ya. Semih işte bak Hazal'a aşık Hazal'a. Her erkeği diz çöktüren bir kadın vardır. Yani Gökhan bende bitmez. Biri bitse biri kalır.
Hı hı.
Biri bitse biri kalır.
Bilmiyorum. Mesela Adnan'ın öyle çok şeyleri yok. Anladın mı? Hani çok gezeyim, tozayım, çok bilmem ne. Onda da Adnan daha sakin yaşayan bir adam.
Sevmez o.
Adnan dememdeki en önemli sebeplerden biri.
İşte eserse türkü bara gider o.
Ha, o da ki öyle.
O kadar bitti ve erkek erkeğe gider.
Onun o şey hayatı o. Erkek erkeğe eğlenir ne bileyim.
O kadar abisiyle gider.
O, hani daha aynen. Derli toplu yaşıyor. Beni cezbeden taraflarından biri de o, anladın mı? Bu kadar yaşı genç, yakışıklı adam. Hani niye o da yapmıyor? O öyle tercih ediyor.
İşte bunu Gökhan da yapabilir.
Ama Gökhan da eğlenmeyi seven bir çocuk.
Benle eğlenir, benle gider.
Artı, ha aynen. Yo gider o çift olarak da gider yani.
Birlikte gideriz. Arkadaşları da gidebilir.
Sahiplenir de korur kollar da yani yanındaki kadın. Hani öyle bir imajı var sanki.
Karadeniz erkeği kızım.
Aynen. Bilmiyorum.
Bugün bir araya gelebilir miyiz acaba? Yoksa yarın Kırmızı Oda'da mı çağırsam? Kırmızı Oda'da 3 dakika bir konuşamıyorsun ki.
Kırmızı Oda'da 5 dakikada bu kadar şeyi halledemezsiniz, mümkün değil.
Tahmini beraber bilmemiz gerekiyor. Bilemeyeceğimiz için.
Bu işi baş başa çözmeniz lazım.
Aycan der.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.